Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzurunda sesimizi yükseltmememiz emredildi. Ama bu son nefesimize kadar sessiz kalacağımız, sesimizi hiç yükseltmememiz gerektiği anlamını taşımıyordu. Çünkü mümin Allah Teala'ya iman etmiş, Allah Teala'nın rızası için yaşayan her kul nerede susup nerede konuşması gerektiğini öğrenmişti Kur'an-ı Kerim'den, sevgili Peygamber Efendimiz'den. Ajanslara düşen bir haberde İsrail askerlerinin Şifa Hastanesi'ni basıp orada Müslüman kadınların namusuna el uzatıp ardından öldürüldüğü haberi yayıldı. Sanki Şifa Hastanesi Mehmet Akif Ersoy'un şu dizelerini, şu dörtlüğünü okudu bize. Yani kalbimiz öyle hissetti. Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir.